Merhabalar dostlar, merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Uzun zamandır görüşmüyoruz. Evet, bugün sizlerle tekrar yeniden koca koca beraberiz. Evet, bugün ben yeni yıl açılımları yapacağım arkadaşlar. Yeni yıl içerisinde aşk hayatı, iş hayatı, maddi ve sağlık durumlarıyla ilgili şöyle bir genel açılım bakacağız. Ama öncelikle sevgili Koç burçlarıyla başlıyorum. Sevgili Koç burçlarının şu anki e, aşk hayatı ne durumda, iş hayatı ne durumda? Bunlarla ilgili biraz böyle açılacağız, bakacağız, denetleyeceğiz. Neler çıkacak? Benim de ben de çok merak ediyorum karşımıza neler çıkacak. Tabii ki burada yükselen burcunuzu dinlemeyi unutmayın. Ayınızı dinleyin ama bizim genelde hani yükselen burcu daha çok baz alarak dinlerseniz, bilmiyorum, evet tamam, özünüzü dinleyebilirsiniz. Hiç hiç ama hiç problem değil. Güneşinizi dinleyin arkadaşlar. Ben şimdi sevgili Koç burçlarının aşk hayatında neler olup bitiyor onları bir görelim. İş hayatında neler olup bitiyor onları görelim. Ve maddi durumlarla alakalı durumlar nasıl gidiyor? Bir de şurada şurasında sağlık olarak alacağım. Evet. Öncelikle aşk hayatınız ne durumda? Sevgili Koç burçları bir bakalım. Aşk hayatınızda biraz gergin bir dönemdesiniz aslında. Yani biraz korkularınız var. Bu korkularınızı da geçmişten yana getirdiğiniz, eskisi gibi tekrar bir araya gelebilir miyiz? Eskisi gibi anlaşabilir miyiz? Biz önceden daha iyi, daha birbirimize karşı daha iyiydik. Ama şu an ne oldu benim hayatımda? Böyle Eylül'den bu yana biraz bozukluklar var. Evet, şimdi şunu söyleyeceğim. Ee, sizin bundan sonraki süre içerisinde aşk hayatınızla ilgili eğer ki geçmişte yaşamış olduğunuz kalp kırıklıkları, üzüntü ve keder, bir anlaşmanın içerisindeydim ama anlaşmamız bozuldu dediğiniz süreciniz varsa bir iyileşmeye doğru gidiyor. Ve Şubat ayında da size aşk hayatınızla ilgili çok güzel bir sürpriz geliyor diyebiliriz sevgili arkadaşlar. İş hayatınıza gidelim. İş hayatınızda e, belki de şöyle ayrılmak istiyorum, bu işlerimden çıkmak istiyorum. E, ama şu anda bunu yapamıyorum. Elim kolum bağlı. Hiçbir şey kımıldayamıyorum. Aslında burası çok da bana göre değil diyenlerimiz veyahut da artık benim bir mevki kazanmam lazım. Bunun için de sen ne yapman gerekiyor? Böyle kendini, evet ben işte gitmek istiyorum, burayı bırakmak istiyorum ama yapamıyorum. Çünkü burada ne var sevgili Koç? Senin burada kendi kendini burada saplayıp kaldın. Diyor ki mücadele edersen sana istediğin iş hayatını vereceğim. Bir kısıtlı bir durumun var işinde. Beklediğin bir şey var. Bu beklediklerin gelecek mi? Bunlar beklediğin şeylerin biraz mücadele istiyor. Yani iş hayatında da kendi kendine hani akışa bırakmışsın. Aslında burada kalmak istemiyorum ya da bunu yapmak istemiyorum ama süreç olarak beni şu anda burası mecbur bırakıyor diye bir süreciniz eğer varsa bu durum için biraz mücadele edip ayağa kalkmanız gerekiyor sevgili Koç burçları.
Maddi konularla ilgili şu an için eskiden durumum gayet iyiydi ama şu anda durumum böyle, ne var ne yok. İyi mi kötü mü, parasal konularda ne yapacağımı bilmiyorum. Eğer diyorsanız biraz daha böyle Nisan aylarına doğru iş hayatınızda ve maddi durumlarınızda, iş değil maddi durumlarınızda bir yükselme var. Parasal konularda biraz geçmişi çok özler gibi bir haliniz var. Ben geçmişte daha iyiydim ama şu anda artık o kadar iyi değilim deyip kendi kendinizi sabote ediyorsunuz. Ama maddi konularda önümüzdeki süre içerisinde buna ben iki ay gibi bir süre veriyorum. Ee, bir de Mart, Nisan aylarında ilgili parasal konularda çok güzel bir gelişmenin ve maddi olarak bir konfora erişeceğinizin haberini verdi. Şimdi sağlık konularına gelirsek, ertelediğiniz bir sağlık probleminiz var. Bu e, kalp rahatsızlığı olabileceği gibi önemsemediğiniz bir şeyi e, ama sonra da yapabilirim dediğiniz bir şeyiniz eğer varsa, bir ameliyatlık durumunuz. Ben bunu yapmak istemiyorum ama bir doktora gideyim kötü haber duyarım, gitmek istemiyorum. Eğer böyle bir durumunuz varsa bunu muhakkak yaptırın diyor. Yani bu konuyla ilgili size yönlendirme verdi sevgili Koç burçları. Evet, şimdi sevgili aslan burçları, hadi bakalım sizlere gidelim. Sevgili aslanlar, sevgili aslan burcunun hem aşk hayatı, hem iş hayatı, hem maddi durumu, hem de sağlık durumuna göz atalım. Bu sizin iki bin yirmi üç genel açılım. Aslan burçlarını ve aslan burçları yükselen aslanlar, sizleri neler bekliyor? Eğer ben yükselenimi bilmiyorum diyorsanız da güneşinize odaklanabilirsiniz. Aşk hayatınız diyerek açacağım şimdi. Böyle dizmek daha kolay olacak sanki. Evet. Aşk, aşk, iş, para ve sağlık diyerek yönlendirecek bizi bakalım kartlarımız. Peki. Şimdi öncelikle aşk hayatı. Sevgili boğa burç, şey aslan burçları, özür. Aslan burçları, öncelikle aşk hayatınıza geldiğim zaman aşk hayatınızda bir takım e, sorunlar yaşandı diyor. Bunlar biz bir araya geldik, her şey ortaya çıktı. Yani biz birbirimizi çok seviyorduk, bilmiyordum bu kadar beni sevdiğini öğrendim. Ya da geçmişte bana hatalar yapmıştı, ben bunlarla yüzleştim. Ya da beni gerçekten çok seviyordu ya da sevmiyordu. Bir şeylerle bir yüzleşmeniz var. Bu kendi hikayenize göre burayı lütfen alın. Biraz sizi geçmiş yoruyor bu ilişkinin içerisinde.
Geçmiş sizi yorduğu için de şu anda sevgili aslan burçları hayatınızda bir takım yeniliklere açık olmanız gerekiyor diyor. Geçmişle kendi kendinizi çok fazla yormamanız gerektiğini ve yeniye kapı açmanız konusunda da size bırakın diyor. Hayat sizi nereye isterse oraya götürsün. Aslanlar biraz böyle hani sabit fikirli olduğumuz için ne kadar da ne olursa olsun ateş bir yerde yanar. Ama hareket etmesi lazım. Yaradan size de dur demiş. Ateşin yandığı yerde kal. Ve sen şu anda diyor ki bir takım hayatındaki sorunlar hep geçmişe bağlı. Yeni bir hayata, yeni bir aşka, yeni sevgiliye, hayata sıfırdan başlama ihtiyacın var diye bize bir uyarıda bulundu. İş hayatına gidelim. İş hayatında emek, emek verdiğin bir kişiyle beraber çalışıyorsan, bir ortağın varsa ya da tek başıma ben mücadele ediyorum diyorsan, bunların karşılığını, emeğinizin hasatını alma zamanı Mart ayı diyor. Bir karar alacaksınız ve bu karar sizin aleyhinize değil lehinize olacak. Çok şanslı bir sürece doğru gidiyorsunuz sevgili aslan burçları. Bu biraz daha Mart ayı gibi hayatınızdaki bir hayatınıza dair verdiğiniz bir hareketlilik, bir karar, parasal konularda artık ektim, biçtim, yaptım dediğiniz bir tane konunuzun kaldığı, onu da göz arka, göz ardı ediyorsunuz. Etmeyin. Bir şey var kalmış iş yerin, işinizle ilgili. O sorunu da çözdükten sonra artık e, zirveye ulaşacaksınız. Bir mantıklı bir karar alıyorsun ve bu kararın arkasında da bir kadın var ya da bu kararın arkasında siz varsınız. Burada çok, çünkü aslan enerjisiyle açıldığı için ben yapabilirim dediğiniz her şeyi yapabilecek bir yılınız geçecek. Peki maddi konularda sağlamlık, bir patron mu bu, kim bu? Bir bakalım. Oo. Şimdi işiniz zaten devletle alakalı bir işiniz olabilir. Ee, şu an devlette bir atama bekliyor olabilirsiniz ya da yer değişikliği istiyor olabilirsiniz ya da sağlam görmediğim bir işim var, bunu sağlama alabilir miyim diyor olabilirsiniz. Bununla ilgili de önümüzdeki süre içerisinde bu dört Mart ayından sekizinci ay arası e, parasal konularla ilgili işten kaynaklı bir geçiş. Bakın sekiz sekiz, yani işinizle maddi durumunuzun birbirine, hani havadan para gelmiyor size, bunu bilin. Çalışırsam var. Yani biri size al bu da senin olsun. Zaten gündemimizde böyle bir şey yok ama hani ailelerden geliyor. Destek olur. Hani böyle bir şey yok. Sen kendin kazandın, kendin yiyorsun. Kendin varsa sende, kimse de yok. Sende yoksa kimsede de yok. Sende varsa herkeste var. Yani öyle bir şey düşünün. Sağlam bir durumun içerisine kendini sokmuşsun. Bu da Mart ayı itibaren gerçekleşecek. Burada da Mart çıktı arkadaşlar. Burada da Mart çıktı. Biraz bir süreç daha seni bekletmek zorunda kalabilir. Parasal konularda kendini şu an için belki kısıtlı hissediyor olabilirsin. Ama çok mutlu olabileceğin, böyle böyle mutluluğuna neşe. Bakın etrafınız balıklarla dolu. Bakın balıklar, denizin içerisindesiniz. Çok güzel bir sürecin içerisine giriyorsunuz. Parasal konularda da Eğer ki sizin şu an kısıtlı bir süreciniz e, ve herhangi bir şekilde paranın akmadığı, belki de iyi düşünmeyip ya benim para kim, ben kimim dediğiniz eğer bir durumunuz varsa şayet biraz olumlu bakın, olur mu? Çünkü sürecinizde kısmetinizin ayağınıza doğru aktığı bir süreciniz var burada. Sağlığınıza lütfen dikkat edin. Sağlığınıza dikkat etmediğiniz, ertelediğiniz, aman boş ver ya şimdi olmazsa sonra yaparım dediğiniz eğer durumunuz varsa geçmişte bir şeyi e, sizin e, mutsuz eden bir şey, e, hastalığınızla ilgili bir konu yaşanmış ve bunu yok saymışsınız. Bu yok saydığınız şeyi tekrar lütfen elinize alın ve bunu nasıl e, sağlığıma tekrar yeniden e, daha iyi bir şekilde getirebilirim lütfen düşünün. Bakın burası diyor ki görmemezlikten geldiğin, seni üzmüş aslında ama sen bunu el altı etmişsin, askıya almışsın bu durumu. Ama bunu lütfen bir an önce e, somutlaştır, el altına atma. Sağlığına dikkat etmen gerekiyor dedi size sevgili aslan burçları. Şimdi hadi gidelim bir bakalım. Şimdi gelelim sevgili yay burcu. Sevgili yay burcunun iki bin yirmi üç yılında aşk, iş, para ve sağlık konusunda neler bekliyor? Yükselen burcunuzu muhakkak dinleyin. Yoksa da güneşinize dikkat edin. Size mesajlar ne veriyorsa. Bilmiyorum, ay burcum, ay burcum biliyorum. Onu da dinleyebilirsin. Hiç problem değil. Beğenmeyi, yorum atmayı da lütfen lütfen unutmuyoruz. Bu sizin göreviniz. Benim buradaki size bakım yapmak görevimse sizlerin de oradaki bir butona basmak, beğenmek, yorum atmak da sizin göreviniz. Görevini yerine getirmeyenin hayatında bu söylediklerimiz de gerçekleşmez. Biraz sallanın arkadaşlar, sallanın. Ve insanlara iyilik yapmak e, kötü bir şey değil. Yardım etmek hele hiç kötü bir şey değil. Yardımcı olmak kalbini temizler. Evet sevgili Yay burcunun aşk hayatı. Şöyle gidelim bakalım. İş hayatı ne olacak? Maddi durumları ne olacak sevgili Yay ve yükselen Yay burcu? Sağlık durumun ne olacak? Sevgili Yay ve yükselen Yay burcu. Ay iki tane geldi. Bakalım. Peki aşk hayatında neler var? Uzaklardan beklediğin biri mi var senin? Öyle bir uzaklarda beklediğin sevgili yaylar. Daha öncesinde bir evlilik yapmış ya da evlilikle ilgili bir konu yaşanmış olabilir. Şu an gündeminizde sizi seven, size değer veren birisi olarak gözüküyor. İkiniz de zaten Ruh ikizi olarak çıkmışsınız. Kişide ve sende de eğer sen bir ateşsin ama su özellikleri taşıyorsunuz. Yani bu duygusal bir süreç. Ama birlikte olduğun ya da partnerinden biraz uzakta gözüküyorsun ve bununla tamamlandığını düşündüğün bir sürecin içerisindesin. Yani ikiniz de ruh ikizi olarak çıktınız sevgili Yay burcu. Evet, iş hayatınıza gelirsek geçmişle ilgili işte bir geçmiş bağlantısı var. Özlediğiniz bir iş hayatınız var. Şu anda bununla ilgili bazı sıkıntılar yaşıyorsunuz. Ve şu an belki de şu an bulunduğunuz iş alanından çıkıp geçmişe doğru gitmek isteyebilirsiniz. Bir işi bırakmak, bir terk etmek, bir vazgeçmek, burayla ilgili bir süreci e, bırakıp kendime yeni bir alan istiyorum dediğiniz, mecburen bırakmak zorunda kalacağınız bir süreciniz olabilir. Bu da daha çok böyle sekizinci, altıncı ve sekizinci aylarla alakalı bir durum olabilir sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi parasal konulara bir bakalım. Parasal konularda kafanız biraz karışık görüyorum. Yalnız size bir kısmetinizin, bakın böyle bir sevgiyle, Allah'ın eliyle ne kadar çok geçmişte para için çok mücadele etseniz de çalışsanız, mücadelenizin bakın burada mücadele yapmışsın ve orada demek ki kazancını net olarak almışsın ki biraz geçmişe bu yüzden bir özlemim var. Şu an için eline bir fırsat gelecek. O fırsatı değerlendirmek zorundasın. Sana birisi bir uzatıyor, elini uzatacak. Maddi konularda destek geliyor. Yani bu sevdiğin birinden olabilir, isminin içinde M harfinde olabilir, baş harfi de M olabilir. Böyle bir kişiden size bir destek var. Var ama şu anda olmuş da olabilir, olacak da olabilir. İlahi adalet, hak ettiğini kazanabileceğin, hak ettiğimi alamıyorum dediğin bir sürecin içerisinden geçiyorsan bir yerden bırakıyorsun, bir yere geçiyorsun. sekiz ve dokuz rakamları ardışık olarak geldi sevgili arkadaşlar. <coughs> Bakın on rakamı diyor ki üzülmek de acele ediyorsun. Hiç üzülmene gerek yok. sekizin ve dokuzun var daha senin önünde. Sen daha neyin peşindesin diye sevgili Yay burcu. Diyor ki önce sen buraya bir cesaretini al. Kendine yeni bir yol izle. Sonra burada hak ettiğini alamıyorsan şayet alacağın bir süreç. Sonrasında sekizden ona çıktık, ondan on bire çıktık arkadaşlar. Şimdi dokuz diyorum buna da, pardon. Hani bıraktıktan sonra ben ne yapacağım, nasıl gideceğim, eyvah vah vah dediğim bir sürecin içerisinde yersiz giriyorsun. İlahi adalet burada. Hak ettiğin sürece doğru gireceksin sevgili yaylar. Evet, sağlık probleminde neler varmış ya da sağlıkla ilgili nelerim var diye soralım. Diyor ki aslında sağlıkla ilgili somut hiçbir şeyin yok. Kendine iyi bakıyorsun, kendine çok iyi değer veriyorsun. Bazen e, sadece hani böyle sağlık probleminde senin bulunduğun e, şehirde değil de sanki böyle sağlığına daha iyi gelecek denizli bir yerde olman gerekiyor diyor. Kuru havalar sana iyi gelmiyor. Denizli yerlere gittiğin zaman biraz şöyle bol bol bir nefesin açılsın. Senin için e, aslında hareketli bir e, süreç bekliyor. Biraz yürüyüş yap. Diyor ki sen bir şey ateş grubusun. Sen çok oturuyorsun. O yüzden oturma, biraz yürüyüş yap. Miskin miskin oturma diyor. Ben bazı şeyleri aslında içine atıyorsun. Sağlık probleminde de bunlar gözüküyor. İçine atma. Biraz gez toz, keyfine bak. Biraz bir şeyleri bekliyorsun demek ki. Bu da senin sağlığını etkiliyor. O konuda hani somut bir rahatsızlığın yok. Ama kendince ruh hali, ruh halinle ilgili biraz sorunlar var. Kimseye de özelini açmıyorsun. Şunu kendiliğinden atmıştı zaten. Diyor ki kimseye bir şey söylemiyorum. Hep şeyi içime atıyorum. Peki sevgili Yay burcu, beğenmeyi unutmuyoruz, yorum yapmayı unutmuyoruz. Bu benim görevim, o da senin görevin. Kendine çok iyi bak. Diğer videolarımızda görüşmek üzere efendim. Bay bay.